Allah'ım şu anda önümde duran bu masum mahlukların, bu develerin üzerinden senin kudretini, rahmetini, merhametini görüyorum. Senin yarattığın her şeyde bir hikmet, her nefeste bir nimet var. Allah'ım bu temiz ortamda, açık gökyüzünün altında kalbimizi sana açıyoruz. Bizleri doğru yola ilet, kalbimizi huzurla doldur. Günahlarımızı bağışla, eksiklerimizi tamamla, rızkımızı helalinden genişlet ya Rabbi. Ailemizi, eşimizi, çocuklarımızı ve sevdiklerimizi sağlık, huzur ve bereket ver Allah'ım. Yuvalarımızı sen muhafaza eyle. Bizi birbirimize karşı merhametli, anlayışlı ve güçlü kıl. Allah'ım bu develerin sabrını bizlere de nasip eyle. Çölün sessizliğinde saklanan huzuru gönlümüze indir. Ömrümüzü bereketlendir. Adımlarımızı hayırla yürü. Dualarımızı kabul eyle. Allah'ım senin kapından başka kapı yok. Amin, amin. Ya Rabbil Alemin.